Bu kupon sizin Mi.com hesabınıza tanımlanacak.
Noyan, dilersen ürünlere geçelim.
Tamam. İlk olarak Xiaomi'nin Buds 3T Pro modeliyle başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Çünkü Xiaomi'nin en çok sevilen kulaklıkları ve en iyileri arasında geliyor.
Hı hı.
Buds 3T bu sene tanıtılmıştı. Buds 3T Pro ve aktif gürültü önleme 40 desibele kadar da bir gürültü önleme seçeneğine sahip. Ayrıca 3 farklı modda geliyor. Yani hem şeffaf modda hem orta modda veya noise cancelling modunda dinleyerek de bu cihazı kullanabileceksiniz.
Ben senin söylediğin bu gürültü engellemesine ilave olarak şunu eklemek istiyorum. Bizim iddialı olduğumuz konulardan biri de şarj. Dolayısıyla bir tam şarjla 7 saat, kutuyla beraber 38, 32 saate kadar pil ömrü sunuyoruz.
Aynı zamanda ses filtreleyen mikrofonu var. Yani katmanlı ses filtreleri sayesinde herhangi bir konferansta ya da toplantıda ya da bir telefon çağrısında da karşı tarafa sadece sizin sesiniz özgün halde gidiyor. Mümkün olduğunca etrafınızdaki, çevredeki gürültüden de sizin sesinizi arındırmış oluyor.
Hı hı. Etkilenmiyorsunuz. Bunu nasıl yapıyoruz? Tabii buna hi-fi ses kalitesini eklememiz lazım. Dolayısıyla telefon konuşması yapabilirsiniz, bir şeyler dinliyor, seyrediyor olabilirsiniz. Burada bunu hi-fi ses <laughs> kalitesi sayesinde sağlıyoruz. Buna ilave olarak biraz da tasarımından bahsedeyim. 4.6 gramlık hafifliğiyle kulağınızda yok gibi.
Evet, yani oldukça ergonomik bir tasarıma sahip. Bunu kulağınıza takarak da dışarıda koşarken de, yürürken de ya da iş ortamında da oldukça size kolaylık sağlayacaktır. Ben bir de IP55 dayanıklılık sertifikasından bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Toza ve suya dayanıklı olarak geliyor.
Hı hı.
Yani herhangi dışarıdan gelecek dış darbelere ve etkilere karşı da tamamen korumalı ve dışında da tabii ki dokunmatik bir tasarımıyla da yani dinlediğiniz müziği ya da o andaki gelen çağrıyı, telefon konuşmanızı istediğiniz şekilde yönlendirebileceksiniz.
Bunlara ilave olarak ben şunu söyleyeyim. İki cihaz aynı anda bağlanabiliyor. Bunu ekleyebilirim. Noyan, dilersen bir sonraki ürünümüze geçelim.
Tabii ki. Bu arada Xiaomi Buds 3T Pro'da bahsettiğimiz gibi size bildirim geldikten sonra hemen alışveriş yap butonuna basarak da oradan da bu ürün içinde bir indirim kuponu alabileceksiniz.
Hı hı. Evet.
Şimdi hangi ürüne geçiyoruz Gaye?
Redmi Buds 3 Pro'ya geçiyoruz.
Pro. Hani Redmi Buds serisi Xiaomi Buds serisinden tabii ki bir alt segmentte konumlanan orta segmentin serisi ama oldukça da iddialı özelliklerle geliyor.
Hı hı.
Bunun en başında da 35 desibele kadar gürültü engelleyici sunan Active Noise Cancelling ve çift cihaz bağlantısı olacak şekilde.
Evet. Yine şarjdan bahsedelim. Şarjda 10 dakika şarj ile 3 saate kadar kullanım sağlıyoruz. Yine tek şarjla 6 saat, kutusuyla beraber de 28 saate kadar pil ömrü olanağı sağlanıyor.
Aynı zamanda bir önceki modellerde olduğu gibi de dış yüzeyindeki dokunmatik sensörler sayesinde dinlediğiniz şarkıyı, müziği ya da o andaki gelen çağrıyı da kolayca yönetebiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu üründen sonra aslında hani Redmi Buds 3 var ama biz bunu atlayarak <laughs> Redmi Buds 3 Lite'a geçmek istiyoruz. Çünkü bununla ilgili şu anda bu canlı yayın izleyicilerine çok özel bir indirim teklifimiz var.
Evet.
Bundan önce ama birazcık üründen bahsedelim.
Üründen bahsedelim.
İstersen sen başla.
Yine 18 saate kadar pil ömrü sunuyor. Üstün ses kalitesi mevcut. Bluetooth 5.2 bağlantısıyla da ekstra parazit engelleyici var. Size sorunsuz bir kullanım sağlıyor.
Aynen öyle. Ve tabii ki oyunlar içinde düşük gecikme modu var. O sebeple de yani bir oyun oynarken oldukça size iyi bir oyun deneyimi sunuyor. Yani ses ve oyun arasında gecikme minimumda oluyor.
Bunlara ilave olarak toza ve su sıçramalarına karşı dayanıklı. Bunu da IP54 ile yapıyor. Şimdi burada kampanyamızdan biraz bahsedelim. Daha sonra yayına geç katılanlar için genel ekosistem kampanyamızdan da bahsederiz.
Evet, ilk başta bunun bir teklifini açıklayayım. Sonra genel bir indirim kampanyasından tekrardan bahsedelim. Bu Redmi Buds 3 Lite için özel teklifimiz adetlerle sınırlı şekilde olacak şekilde 429 TL yerine sadece 99 TL'ye hemen alışveriş yap butonundan bildirim geldiğinde bu ürünü 99 TL'ye hızlıca satın alabilirsiniz. Adetlerle sınırlıdır.
Genel kampanyadan tekrar bahsedelim birazdan Oyan.
Tabii ki.
599 lira üstü tüm ekosistem ürünlerinde yarına kadar, yarın 23.59'a kadar 300 liralık bir indirim söz konusu.
Evet, yani bu kuponlardan birini kullan yapıp hesabınıza tanımladığınızda yarın akşam 23.59'a kadar da bu kuponlardan 599 TL ve üzeri ürünlerde mi.com'da kullanabileceksiniz.
Evet.
O zaman ben Xiaomi'nin bir sevilen öbür ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar hangisi? Xiaomi Watch S1 ve Xiaomi Watch S1 Active. Hatta Watch S1'de benim bugün kolumda, gayet de S1 Active var sanırım.
Evet.
İlk başta ekranından bahsedelim. İki modelde de 1.4 inç AMOLED ekran ve 326 ppi ve 60 Hz'lik bir ekran yenileme oranına sahip. Yani bir akıllı saat için oldukça tatmin edici özellikler. Ve birden birçok egzersiz moduna da iki cihazda sahip.
Bunlara ek olarak şunları söyleyebilirim. Saat üzerinden telefonunuza erişemediğinizde telefon görüşmelerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Çift bantlı GPS ile doğru konumlandırmaya sahip. Dolayısıyla bunu diyelim bir yerden bir yere koştunuz.
Ne kadar koştuğunuzun hesabını daha doğru bir şekilde takibini yapabilirsiniz.
Evet ve aynı zamanda tabii bir akıllı saat demek aslında sağlık verilerinin takibi açısından da oldukça önemli.
Evet.
Ben burada kalp atış hızını ölçme ve kandaki oksijeni ölçme gibi değerlere de bir dikkat çekmek istiyorum. Aynı zamanda uyku sırasındaki sizin tüm uyku düzeninizi ve hani stres dediğimiz tüm diğer sağlık parametrelerini de 2 saatte ölçebilme ve bunu da size Mi Fit uygulamalarından gösterebilme ve sonuçlarını da bildirebilme özelliklerine sahip. Aynı zamanda 2 saatte de 5 ATM'ye kadar da suya ve basınca dayanıklılık var. Yani rahatlıkla da bununla havuza ve denize girebilirsiniz.
Ben yine şarja değineceğim. Bir tam dolumla 12 güne kadar kullanım sağlıyor. İki modelde de aynı şekilde. Biraz da farklılıklarından bahsedersek S1 Aktif daha hafif bir model. Daha çok size egzersiz modu sunuyor. S1'den de sen bahset istersen Noyan.
S1 tabii ki malzeme kalitesi olarak hani bir tık daha ağır malzemelerden yapıldığı için daha ağır. S1 Active, yani adından da Gaye'nin de anlattığı üzere aktif olmasından dolayı egzersiz ve fitness yapanlara daha uygun. Bu sebeple daha fazla içinde egzersiz modu bulunduruyor. Ve ayrıca hani renk ve kayış hani opsiyonları da S1 modeline göre daha fazla mevcut.
Mevcut.
Bir de tabii ki bu anlattığımız iki modelde de 300 TL'lik kupon fırsatı var. Ama tabii ki Xiaomi demek sadece saat demek değil. Mi Band serilerimiz de oldukça ünlü dünyada. 5, 6 ve önümüzdeki günlerde de Mi Band 7 tanıtılacak ve Türkiye'ye gelecek inşallah.
7 gelecek. Onu da şimdiden duyurmuş olalım.
Onu da biz de duyurmuş olalım. Tabii ki Mi Watch, Mi Watch Lite gibi geçen senenin ürünlerinde de 300 TL'lik indirim kuponunu bildirim geldiğinde hemen alışveriş yap butonuna tıklayarak da hesabınıza kolayca tanımlayabilirsiniz.
Hı hı.
İstersen devam edelim. Beni bir diğer heyecanlandıran Xiaomi TV Stick 4K ile devam edelim.
Evet.
Mi TV Stick 2020 yılında çıkmıştı ve o dönemde çıkan aslında hani tabii ki çünkü bir akıllı olmayan bir hani paneli ya da bir monitörü ya da bir televizyonu bir HDMI girişine takılan ufak bir aparat ile tamamen akıllı özelliklere sahip hale getirebilen bir cihaz oldu.
Hı hı. Çok sevildi. Hı hı. Evet.
Yani o sebebiyle de hani 4K gelene kadar da oldukça fazla tercih edildi. Ben bunu hani çok şahit oldum.
Evet.
Çünkü bunu taktığınızda bir kumanda ve bir priz desteği sayesinde de televizyonunuza istediğiniz uygulamayı dijital platform olarak indirerek her türlü içeriği izleyebiliyorsunuz. Şimdiki üründe ise 4K desteğiyle birlikte yenilenmiş olarak tekrar geldi. İstersen sen devam et.
Evet. Şimdi biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Bu bahsettiğin kompaktlık, kolay taşınabilir olması, onlar zaten cepteydi. 4K'da da bu devam ediyor. 4K çözünürlük sunuyoruz. Bu ne demek? 3840'a 2160 çözünürlükle geliyor. Buna ilave olarak Dolby Atmos ve Dolby Vision desteğiyle size yüksek kalitede görüntü ve ses kalitesi sağlıyor.
Tabii bunda Android TV 11 işletim sistemi var. Yani bu ne demek?
Hı hı.
Daha akıcı, daha takılmadan bir içeriğe ulaşma deneyimi, daha bağlantısı daha güçlü ve iç arayüze daha iddialı bir deneyim sunuyor kullanıcılara.
Evet.
Bunun yanında da HDMI ve güç kablosuyla da bu cihazı kolaylıkla panelinize bağlayarak en akıllı özelliklere erişebiliyorsunuz ve isterseniz de Chromecast desteğiyle de bilgisayarınızı direkt olarak bu cihaza bağlayabiliyorsunuz. Yani bir aktarım da yapılabiliyor.
Evet.
Ve bu cihaz için de tabii ki 599 TL üzerinde olduğu için de bildirimleri takip ederseniz hemen alışveriş yap butonundan 300 TL'lik indirimi alıp bu cihazı da satın alabilirsiniz.
Bir başka segmentimize geçelim.
Evet, şimdiki ürünümüz Mi Power Bank 3 Compact Ultra.
Evet.
Tabii ki Xiaomi'nin powerbankleri, yani öbür ürünleri de oldukça ünlü. Çünkü Xiaomi'nin çok geniş bir ürün yelpazesi var ekosistem tarafında özellikle.
Evet.
Xiaomi'nin Powerbank Ultra Compact modeli de 10.000 mAh'lik büyük bir kapasite ile geliyor ve tabii ki 10.000 olması hani çok mu büyük acaba diye sizi korkutmasın, oldukça küçük ve 200 gram ağırlığında sadece bir powerbank sizi karşılıyor. Aynı zamanda 22,5 Watt'a kadar da USB-A, USB-C girişleri de mevcut ve bir seferde birden fazla cihazı da aynı eş zamanlı olarak şarj edebiliyorsunuz.
Şarj edebiliyorsunuz. Peki bu üründen neden bahsettik?
Evet, bu üründen neden bahsettik? Aslında baktığınızda belki diğerlerine göre biraz daha iddiasız bir ürün olabilir ama bunun için de çok özel bir anlık bir teklifimiz var. Adetlerle sınırlı olmak üzere bu Powerbank 419 TL yerine sadece 99 TL'ye hemen alışveriş yap butonu altında size bildirim geldiğinde ulaşabileceğiniz yerde sizi bekliyor. Hemen sepetinize atıp alışverişinizi yapabilirsiniz. Sadece 99 TL adetlerle sınırlı olacak şekilde diyorum ve Xiaomi dendiğinde aslında birçok insanın da aklına gelen Xiaomi'nin robot süpürgelerine gelmek istiyorum.
Mükemmel. Hemen.
Bildiğiniz üzere son birkaç yıldır ülkemizde oldukça ünlü bu hani robot süpürgeler. Hani herkesin Xiaomi'yi de aslında sevme sebeplerinden biri de bu hani robot süpürgeler olduğuna inanıyorum.
Hı hı. Büyük kolaylık.
Hakikaten de insanların evinde, insanların hayatında özellikle evcil hayvanı olan veya evi temizlemeye üşenen, yorulan kişiler için, zaman olmayan kişiler için oldukça iyi.
Zamanı olmayan.
Bu yılda yeni tanıtılan Mi Vacuum Mop 2 Pro modeliyle birlikteyiz. Geçen sene Pro 1 modeli vardı. Bu sene Pro 2 ve Pro Ultra modelleri de geldi.
Hı hı.
Ve ikinci nesil birinci nesile göre çok daha güçlü donanımlara sahip. Ben istersen orayı anlatarak başlayayım. Vacuum 2 Mop Pro ilk Pro nesline göre 1,5 kata kadar daha fazla çekiş gücüne sahip. Yani 3000 Pascal'lık bir çekiş gücü var. Pil kapasitesi tarafında da 5200 miliamperlik devasa bir bataryası var. Yani bu ne demek? 3000 Pascal'lık bir emiş gücü ve 5200 miliamperlik bir batarya ile 150-200 metrekarelik bir alanı, ev olsun, alan olsun rahatlıkla temizleyebiliyor.
Hı hı. Rahatlıkla temizleyebiliyor.
Hem paspaslama hem de süpürme özellikleriyle birlikte.
Ben bu söylediklerine ilave olarak şunu ekleyebilirim. 4 farklı emiş gücü mevcut. Bu da dolayısıyla yerlerinizin çeşidine göre siz ayarlayabiliyorsunuz. 3 süpürme paspas modu da var. <clears throat> Şimdi bir yandan da soruları yakalamaya çalışıyorum. Kampanya telefonlarda değil, ekosistem tarafında geçerli.
Evet.
599 lira üstü ürünlerde geçerli. Diğer kampanyalarla birleştirilemez. Ara ara da diğer kampanyalardan bahsediyoruz.
Ve sadece evet ve ben de şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum.
Bunlardan ilave olarak diyelim.
Her mi.com hesabı üzerinden sadece bir adet kupon tanımlanabiliyor.
Evet.
Telefonlarda geçerli değil ama canlı yayının sonunu beklerseniz bir telefonun içinde özel bir sürprizimiz var.
Onu da şimdiden diyorsun, tiyosunu verelim.
Diyorum. Evet, şimdiden tiyosunu verelim. Hani robot süpürgeden devam edelim bu arada. Mop 2 Pro'da LDS diye bir teknoloji var.
Devam edelim, devam edelim. Navigasyondan bahsetmedik. Hı hı.
Nedir bu LDS? Yeni nesil bir lazer teknolojisi. Yani bu robot süpürgenin yapay zeka algoritmalarının daha geliştirilmiş olmasından da mütevellit daha iyi bir haritalandırma ve önündeki engelleri daha iyi tanıyarak da daha kusursuz bir iş yapmasına olanak tanıyor.
Hı hı.
Eski modellerinde de bu çok iyiydi ama bazı hani kullanıcılar işte bazen takılıyor, geçiyor, orayı algılayamıyor gibi şeyler söylüyordu.
Hı hı.
Bu LDS lazer teknolojisiyle bu artık tamamen giderildi ve oldukça geliştirildi.
Yeni nesil özelliğiyle evet.
Ve tabii ki bunun ev temizleme sırası esnasında da her türlü zemine ve lekeye karşı da iddialı olduğunu söylemekte fayda var. İstersen sen bunun ultra modelinden bahset Gaye.
Biraz da evet, biraz da Ultra modelimizden bahsedelim.
Çünkü ultra modeli de iddialı.
Mi Robot Vacuum Mop 2 Ultra modelinde çekiş gücü 4000 Pascal'a çıkıyor. Bu da diğerine oranla bir tık daha fazla size emiş gücü sağlıyor. Bu modelde buna ayrı olarak ayrıca bir temizleme haznemiz mevcut ama kendi kendine temizliyor. Bunu nasıl yapıyor?
Yani ayrı bir istasyon olarak düşünün.
Evet.
Onu da yanında satın alarak bu iki parça birbirine uyumlu hale geliyor ve duvara yani yere bunu koyduğunuzda iki Mop Ultra'nız bunun içine geliyor.
Hı hı.
İçine yerleştiğinde de içinde o tüm topladığı tozu kendi emiş gücüne sizin hiçbir müdahaleniz gerekmeksizin kendi içine istasyonuna bırakıyor ve temizliğine devam ediyor.
İstasyonu.
Yani insan müdahalesini neredeyse sıfıra indiren bir teknoloji.
Evet.
16.500 Pascal'lıkta bir istasyon içi bir hava sirkülasyonu mevcut. Yani içinde toz kalır mı, işte hani içinde topladığı şeyler hani kalır mı gibi hiçbir endişe olmasın. 16.500 Pascal'lık devasa bir emiş gücüyle tüm robot süpürgenin içindeki hazneyi temizliyor ve boşaltıyor.
Boşaltıyor. Hı hı. Bunu aslında şöyle bir şey gibi düşünebilirsiniz. İki şeritli toz toplama tasarımı mevcut. Yani birinde çekerken birinde aktarıyor gibi düşünün.
Buna ilave olarak 3 boyutlu görüntüleme ve engel aşmayla çarpışma önleyici sistemi ekleyebiliriz. Böylece alanı daha çabuk tanımlayarak daha çabuk süpürmesini sağlıyor.
Evet, yani Mop 2 Ultra ve Mop 2 Pro Xiaomi'nin 2022 yılında tanıttığı ve getirdiği oldukça iddialı yeni robot süpürgeler.
Ürünlerden ikisi.
Tabii ki ailenin tek üyeleri bunlar değil. Mop 2 ve Mop 2 Lite ile de 4 farklı bir yeni bir aile geldi.
Hı hı.
Bu robot süpürgelere de yine bildirim geldiği anda hemen alışveriş yap butonuna tıklayarak oradaki kuponu kullanarak 300 TL'ye indirim ile satın alabilirsiniz. Şimdi bir başka sürpriz kampanyamızın olduğu ürüne daha geldik. Hangi ürün Gaye?
Mi Smart Scale 2
Yani Xiaomi'nin çok bilinen tartılarından ilki.
tartılarından biri.
Bunun aslında en çok sevilen özelliklerinden biri hem uygulama ile birlikte çalışabilmesi hem de şık ve zarif ve tasarım olması.
Evet, Mi Fit uygulaması. Hı hı.
Yani hangi zemine koyulursa koyulsun bence oldukça şık duruyor. Bunun da en büyük sebebi inceliği ve beyazlığından dolayı sanırım.
Evet. Evet.
Ve yüksek basınçlı ve sensörler sayesinde de yani tarttığı şeyin de oldukça en doğru şekilde tartabilme özelliğine sahip.
Hı hı.
İstersen teklif sana açıkla.
Yine sınırlı adetle beraber geliyor kampanyamız. 319 lira yerine sadece 19 lira.
Evet, 19 lira gibi ve adetlerle sınırlı.
Doğru duydunuz, 19 lira.
Almak isteyen elini çabuk tutsun. Hemen alışveriş yap butonuna tıklayarak tekrardan oradan bu ürünü hemen sepetinize ekleyebilirsiniz.
İstersen Noyan diğer bir segmente geçelim.
Tabii ki bu aslında benim Xiaomi ekosistemi arasında en sevdiğim birkaç üründen biri. Xiaomi Air Fryer yani fritöz. Bu ürün geçen sene çıktı ve çıktığı anda da Türkiye'de açıkçası yok sattık.
Hı hı. Yok sattık.
Yani hakikaten bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yani fritöz ne işe yarar? İlk başta aslında bundan bahsedelim. Fritöz aslında bir fırının kompakt hale gelmiş ve daha hızlı yemek pişirebilen bir varyasyondur. Xiaomi fritözü de hani yağ oranı düşük ve daha hızlı yemek pişiren özelliklere sahip. Kompakt ve şık bir tasarım var. Önde de bir OLED ekranı var. Oradan da kolaylıkla yönetebiliyorsunuz.
Evet ama sadece aslında şimdi ilk önce neler pişirebildiğinizden bahsedelim.
Tabii ki.
Et, tavuk, sebze, buna ilave olarak, yemeğe ilave olarak şunu ekleyebiliriz. Yoğurt yapabilirsiniz, meyve kurutabilirsiniz, kek yapabilirsiniz. Bunları söyleyebilirim ve kullananların en seveceği özelliklerinden biri olarak şunu söyleyebilirim. Kolay temizleniyor.
Evet.
Parçalarını makineye atabilirsiniz, bulaşık makinesine, ya da silebilirsiniz ki bunların hepsi çok büyük kolaylık fritöz için.
Aynen. Yani içindeki hazneyi çıkardıktan sonra içinden bir adet ızgara, bir adet de alt bölüm çıkıyor.
Hı hı.
Üçünü de makineye ayrı ayrı koyup yağlardan ve öbür şeylerden temizleyebilirsiniz.
Tabii ki şöyle bir şey de var. İçinde bir parça var. Yani bir ızgara parçası var. Üzerine atıyorum ki et veya tavuk koyup altına patates kızartmasını da birlikte 15-20 dakikada birlikte pişirebiliyorsunuz.
Evet, ayrı bir kat olarak.
Bunun da sebebi, yani aslında birlikte pişirebilmesinin de sebebi 360 derecelik hava sirkülasyonu olması. Yani haznenin içindeki her tarafa ısıyı iletebilme ve o şekilde bir ergonomik şekilde tasarlanmış bir ürün.
Evet.
40 ile 200 derece arası da ayarlanabilir sıcaklıkları mevcut. Tabii ki bu ürüne de yine bahsettiğimiz gibi hemen alışveriş yap sekmesi altından 300 TL'lik kuponu yakalayıp hesabınıza tanımlayıp 300 TL indirimle de sahip olabilirsiniz.
Evet.
İstersen günün son ürününe geçelim, son fırsatına geçelim.
Günün son fırsatına geçelim.
Bu bir ekosistem ürünü değil. Ürün nedir?
Değil, değil. Bizim dünyaca ünlü Note serimizin, son serimizin son aileden birisi Redmi Note 11.
Evet. Bilindiği üzere hani Redmi Note 11 serisi hem dünyada hem Türkiye'de oldukça fazla tercih ediliyor. Bunun da sebebi hani rekabetçi fiyata iyi özellikler sunması. Yani bu hani Redmi Note 7'den beri, hani Redmi Note 8'den beri 9, 10, 11 ve hala da böyle hani sunduğu özelliklerle fiyat karşılaştırıldığında oldukça iddialı ve tercih edilen, evet, satış rekorları da kıran bir seri.
Fiyat performans. Aha. Evet. Satış rekorları kıran seriler.
İstersen birazcık üründen bahsedelim.
Tabii.
Ben işlemciden bahsedeyim. Qualcomm Snapdragon 680 işlemci ve Adreno 610 grafik birimi işlemcisi de geliyor. Yani segment için oldukça iddialı iki işlemcisi var.
Hı hı.
Ve 6.43 inç FHD Plus AMOLED 90 Hz'likte bir ekranı var. Yani giriş seviyesi bir orta segmentte bir telefon için AMOLED ekran, FHD Plus ve 90 Hz oldukça iddialı iki özellik.
Evet. Evet, oldukça iddialı. Pilden bahsedelim yine.
Tabii ki pil.
5000 miliamper pille beraber geliyor ve 33 watt hızlı şarj desteği sağlıyor. Kutudan şarj aleti çıkıyor. MMT teknolojisiyle beraber geliyor. Biraz da kameralarından bahsedelim. 4 arka kamerası, bir ön kamerası mevcut. Ana kameramız 50 megapiksel. Ultra geniş açılı kameramız 8. 2 makro, 2 de derinlik kamerası olmak üzere arka kameralar, ön kameramız da 13 megapiksel.
Evet. Aynı zamanda 64 ve 128 GB'da depolama seçenekleriyle mevcut diyorum ve özel teklifimizi açıklıyorum izin verirsem.
Evet.
Adetlerle sınırlı olacak şekilde Redmi Note 11 serisi alımlarında bu kampanya sayfasında 200 TL'lik bir indirim ve her alımında da yanında 2 adet McDonald's'tan McChicken menü artı Sandy çikolata dondurmada 2 adet kuponla birlikte geliyor. Hemen alışveriş yap sekmesinden de bu ürünü hemen satın alabilirsiniz ve yanında da 2 adet de McDonald's kuponuyla da karnınızı doyurabilirsiniz olarak da <laughs> bahsedeyim.
Genel bir toparlayalım istersen.
Tabii.
Bugün konuştuğumuz ürünler genellikle ekosistem ağırlıklıydı. Yani aslında Xiaomi'nin en çok sevilen, hayatımızın her anında, yani yolda olsun, evde olsun her noktasında kolaylaştıran ürünler.
Kolaylaştıran ürünler.
599 TL üzeri Xiaomi ekosistem ürünlerinde 300 TL'lik bir kupon. Bu kuponu da bildirimleri takip ederek bu sayfanın sağ tarafında yer alan hemen alışveriş yap butonu altından kullan butonuna basarak hesabınıza tanımlayabilirsiniz. Onun harici de ara ara 3 farklı 4 farklı üründe de anlık indirimlerden bahsettik.
Hı hı.
Onları da aynı sayfada eğer ki denk geldiyseniz ve almak istediyseniz de oradan da hızlıca satın alabilirsiniz.
Bunun için ama öncelikle mi.com'a üye olmanız gerekiyor. Kampanyalar birleştirilemez. Dolayısıyla bir tanesini tercih etmek durumunda kalacaksınız.
Yani oldukça iddialı ve güzel indirimler olduğuna inanıyorum. Umarım yani izleyicilerimiz de istedikleri hoşuna gider ve istedikleri indirimleri bulmuşlardır.
Sizlerin de hoşuna gider.
O zaman teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için.
Bir sonraki Xiaomi canlı yayında da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.